BİYO-CANLI kanalından herkese merhaba. Bugün de size damda beslemeyi kıyamadığım evin balkonunda kümesimde beslemiş olduğum güvercinlerim hakkında bilgi vermek amaçlı aradım. Kümesimiz şu. Etrafını ve üstünü kutuyla kapattım ki soğuk hava içeri girdi, güvercinleri rahatsız etmesin diye. Bunlar bizim Ermeni zincirlerimiz. Sadece bir çift var. Mardin'den çok sevmiş olduğumuz bir abimiz bizim için hediye etti. on beş yıl boyunca üzerinde çalışıp yavrularını almış olduğu güvercinin yavruları bunlar. Yani on beş yıl boyunca soyunu devam ettirmeye çalışmış olduğu güvercinlerin yavruları. Allah Cengiz Demir kardeşimizden çok çok razı olsun. Bu güvercinleri bize hediye etmiş olduğu için. Piyasada birçok Ermeni zinciri görebilirsiniz ama has Ermeni zincirleri bunlar. Şu anda bir tane yumurtaları var. Çok da fazla rahatsız etmek istemiyorum. Şu kümesin dışına yakın olan kuş bizim dişimiz. Orada yumurtada oturan erkeğimiz. İlk yumurtalarını dün yaptı. Muhtemelen yarın ikinci yumurtalarını yapacak. yirmi bir gün sonra size bu yavruları da paylaş. Bunların yavruları inşallah paylaşmak nasip olacaktır. Sağlıcakla kalın. Mutlu hafta sonları. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın.